Selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine kıymetli müminler. Geçen hafta derslerimize duadan bahsediyorduk. Yine duaya devam edeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıllık peygamberlik devresinde Cenab-ı Hakk'a hep dua ile, sabah kalkarken dua, yatarken dua, işlerinde dua, hep dua, Cenab-ı Hakk'a bağlılığını, hiç Cenab-ı Hak'tan bağını koparmadan devam Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri irtibatını devam ettiren bir peygamber. Bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Hasbiyallahu, Peygamberimiz şöyle dua ediyor. Hasbiyallahu, Allah bana yeter. La ilahe, ondan başka ilah yoktur. Aleyhi tevekkeltü, ben yalnızca ona güvendim, ona dayandım. Ve huve rabbul arşil azim. O yüce arşın sahibidir. Yüce arşın, büyük arşın Rabbidir diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil, kıymetli müminler çok söyleyeceğiz. Hani Hacer validemiz, zaman zaman da anlatıyoruz. Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'nın yanına getirip bıraktığı zaman Ebu Kubeys Dağı'na doğru gidiyor. Hacer validemiz diyor, ya İbrahim bizi kime bırakıyorsun? Bunu sana Allah emretti. Evet, Allah emretti diyor ve sizi Allah'a bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hasbinallah ve ni'mel vekil dedi. Hacer validemiz Cenab-ı Hak kendisine zemzemi bahşetti. Yani Cenab-ı Hakk'a teslimiyetini belli ediyor. Kimse yok. Issız bir vadide, bir ağacın altında, gölgesinde bir çuval hurma, bir kırbaç su, bir tuluk. Bizim ifade daha anlayacağım şekilde bir tuluk. Deriden yapılmış tuluğla su. Ve bunlarla beraber İbrahim Aleyhisselam bunları bırakıp gidiyor. Ve Hacer validem Cenab-ı Hakk'a teslimiyet gösteriyor kıymetli müminler. Ve peygamberlerin dualarına da baktığımız zaman her şeyi Allah'tan bekliyorlar. Cenab-ı Hakk'a tam teslimiyet bir vaziyette. Hiçbir şeyi Allah'a eş koşmadan, hiçbir dünya menfaati beklemeden Cenab-ı Hakk'a tevekkül ediyorlar, güveniyorlar. Vallahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinden istiyorlar. Cenab-ı Hak da isteklerini yerine getiriyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyorlar. Rabbihkum bil hakkı ve rabbuna'r rahmanul müste'anu ala ma tasifun. Ay Rabbim, aramızda gerçekle hükmet. Rabbimiz o Rahmandır ki isnat ettiğiniz yalan vasıflara karşı yardımına sığınılacak olan ancak O'dur. Yine başka bir dualarında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyorlar. Rabbi imma turiyenni ma yu'aduna Rabbi felâ tec'alni fil kavmiz zalimin. Rabbim eğer onlara vaat edilen azabı bana mutlaka göstereceksen, Rabbim bu durumda beni o zalimler topluluğuna karşı bulundurma. O zalimlere karşı beni muzaffer kıl diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle böyle dua ediyorlar. Başka bir dualarında da Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyorlardı. Rabbi gfir, ey Rabbim beni bağışla, affet. Kıymetli müminler, bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç günahı yok. Fakat Cenab-ı Hak ümmetine örnek olması için, tüm insanlığa örnek teşkil etmesi için hep dualar Rabbi gfir, ey Allah'ım beni bağışla, günahımı affet, kıyamet günü kimseye gösterme. Verham ya Rabbi, günahımı bağışlamakla kalma, bana merhamet et. Ve ente hayrur rahimin, sen merhamet edenlerin en hayırlısın. Sen merhamet edenlerin, acıyanların en çok acıyanısın diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyorlar. Yine Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hicrete çıkarken de kıymetli müminler, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Cenab-ı Hak Resulullah'ın yapmış olduğu duayı Kur'an-ı Kerim'de bize beyan buyuruyor. Ve kur Rabbi, Rabbi, ey Habibim de ki Rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Rabbim gideceğim yere doğrulukla girmemi sağla. Kıymetli müminler, yolculuğa çıkarken bu şekilde dua edin. Rabbim gideceğim yere beni doğrulukla gönder, girmemi sağla. Çıkacağım yerden de doğrulukla çıkar. Mayı nasip et. Benim için kendi katından yardım edici bir kuvvet ver diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicrete çıkarken, müşrikler evini kuşatmışken Darun Nedve'de müşrik meclisinde karar aldılar. Muhammed'i her kabileden bir tanesi vuracak, öldürecek ve Haşim oğulları bize kan davasında bulunamayacak diyerek böyle karar aldılar. Allah Huzur Celal ve Tekaddes Hazretleri Cebrail vasıtasıyla Cibril'e de Habibime git şöyle hicrete izin verdin. Terk etsin orayı, hicrete gitsin. Sevir mağarasına doğru Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yola giderken bu dua ayet okudu. Rabbi edkhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasiran. Ya Rabbi gideceğim yere doğrulukla götür, çıkacağım yerle de doğrulukla çıkar. Bana katından bir yol göster, yardım et, yardım edici bir kuvvet ver diyerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde kıymetli müminler hicret yolculuğuna başladı. Başka bir dualarında Rabbi zidni ilme, ey Rabbim benim ilmimi artır, bana ilmi ver, ilmini artır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmi bir peygamberdi kıymetli müminler. Okuma yazma bilmiyordu. Bir hocadan okuma yazma öğrenmedi.
Ladikli Ahmet Ağa gibi. Fakat Cenab-ı Hak her şeyi kendisine öğretti. Neden okuma yazma bilmiyordu? O günün devri cahiliyenin müşrikleri bu Yahudilerin ve Hristiyanların kitaplarını okudu. Tevrat'taki ve İncil'deki kıssaları, bilgileri bize aktarıyor demesinler diye Cenab-ı Hak ümmi bir peygamber gönderdi. Okuma yazma bilmeyen bir peygamber. Bütün bildikleri vahyin eseridir. وَمَا يَنْدِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Muhammed diyor Peygamber Cenab-ı Hak Necm suresinin 3. ayetinde. وَمَا يَنْدِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O ne konuşursa vahiy ile konuşur. Hep Allah'ın söylediğini söyler. Kendi heva ve hevesinden bir şey konuşmaz bir Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. İsa Aleyhisselam'ın havarileri de kıymetli müminler şöyle dua etmişlerdi. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, bima enzelte, Rabbena, ey bizim amenna, biz iman ettik. Bima enzelte, İsa'ya indirilene ve tebana Rasule, ve ona şahit olduk, tabi olduk. Fettebana ma'aş şahidin, ey Rabbimiz bizi şahitlerden yaz. İsa Aleyhisselam kavminin kendisini inkar etmesi üzerine Allah yolunda dedi ki havarilere, benim yardımcılarım kimdir? Havariler, yardımcılar manasında kıymetli müminler. O 12 kişi, 12 kişi iman etmiş. 12 tane havarisi var. Onlara dedi ki, bana Allah yolunda yardımcılarım kimlerdir? Onlar dediler ki, ya İsa senin yardımcılarınız bizleriz diye sorar. Bunun üzerine havariler, Rabbena, ey bizim Rabbimiz, amenna, biz sana iman ettik. Bima enzelte, peygamberine indirdiğine de iman ettik. Vettebana Rasule, İsa'ya, peygambere, Resul'e tabi olduk. Fektubna ma şahidin, Ya Rabbi bizleri şahitler olarak yaz diyerek, şahitlerle bizi beraber yaz diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ettiler. Maide suresinin 83. ayetinde ehli kitaptan iman edip şöyle dua edenler de Cenab-ı Hak tarafından övülmektedir kıymetli müminler. Yahudi ve Hristiyanlardan şöyle dua edenler Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de övüyor. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, amenna, muhakkak ki biz iman ettik. Fektübna ma şahidin, ey Rabbimiz bizi şahitlerden yaz. Bize inananlara şahit olduğumuzu bildir diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ettiler. Ashab-ı Kehf'in de Kur'an-ı Kerim'de kıymetli müminler Rabbenalarla ilgili ayetler hep dua ayetleridir. Dua ayetleridir. Rabbena diyor Ashab-ı Kehf mağaraya girdikleri zaman La tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Ey Rabbimiz bizi bu zalim kavimle beraber tutma. Bizi bu zalim kavimle beraber etme. Ashab-ı Araf'ın kıymetli müminler. Ashab-ı Araf kıyamet günü cennet ile cehennem arasında yüksek bir tepe oluşturulacaktır. Bu yüksek tepede Cehennem ile cennet arasında bir sınırdır. Burada cennetlik tarafı da görünecek, cehennemlik tarafı da görünecek. Burada duranlar kıymetli müminler dünyadayken iyilikleriyle kötülükleri denk olanlar. Yahudi ve Hristiyanların buluğ çağına ermeden ölen çocukları ve meczup olanlar kıyamet günü bu Araf'ta duracaklar. Aynı dünya işleri gibi işlerle meşgul olacaklar. Ve orada cehennem ehlini görünce Rabbena, ey bizim Rabbimiz, bizi la tec'alna me'al kavmi zalimin, Ya Rabbi bizi cehennem ehliyle beraber kılma diyerek Cenab-ı Hakk'a dua edecekler. Yine Musa Aleyhisselam şöyle dua ediyor kıymetli müminler. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, efri aleyna sabra ve tevaffena müslimin. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve canımızı Müslüman olarak al. Biz de Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine dua edeceğiz kıymetli müminler. Ey bizim Rabbimiz, Rabbena efri aleyna sabran, bizim üzerimize sabır yağdır ve tevaffena müslimin. Bizim canlarımızı Müslüman olarak al. Hani can boğaza geldiği zaman şeytan aleyhillâne yine durmuyor. Su getiriyor. Mut Nasraniye, Hristiyan olarak öl. Mut Yahudiye, Yahudi olarak öl diyerek Müslümanın imanını almaya çalışıyor kıymetli müminler. Cenab-ı Hakk'a devamlı Ya Rabbi bizi Müslümanlar olarak can vermemizi sağla. Müslüman olarak vefat ettirmeyi kendimize nasip et. Yusuf Aleyhisselam da teveffeni Müslüman vel hakne bis salihin. Akşam da zikrettim. Ne diyor? Babasıyla annesi ve kardeşleri geldikleri zaman hepsi secdeye kapanıyorlar ve orada Allah'a şöyle hiç gururlanmıyor, kibirlenmiyor. Ya Rabbi diyor, bana diyor Mısır'a sultan yaptın. Ben bir köleydim. Mısır'a sultan yaptın. Mısır'ın hazinedarı yaptın. Bana bütün rüyaların tabirini öğrettin. Fadırus semavati vel arz ente veli fid dünya. Ya Rabbi yerin ve göğün yaratıcısı sensin. Ente veli fid dünya vel ahire. Ya Rabbi dünyada ve ahirette benim Mısır sultanlığım falan geçerli değil diyor. Benim yegane dostum sensin Ya Rabbi diyor. Teveffeni Müslüman. Beni Müslüman olarak vefat ettir. Ve elikna bis salihin. Ya Rabbi, Ya Rabbi beni salihlerden kıl. Beni salihler içerisine ilhak eyle. Kıymetli mümine salihlerden olmak çok önemlidir. 1,5 milyar İslam alemi namazlarında tahiyyat oturdukları zaman ibadillahi salihin. Ya Rabbi, hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a kendisine Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü buyurduğu zaman Miraç'ta ey Nebi selam senin üzerine olsun. O da ne yaptı? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi senin selamın bizim üzerimize ve salih kulların üzerine olsun. Eğer biz de salihlerdense kıymetli müminler, kıyamet kopuncaya kadar bütün namaz kılanlar bizlere dua ediyor, salihlere dua ediyor. İbrahim Aleyhisselam da Rabbi elhakni bis salihin, Rabbi hebli bis salihin iki ayet-i kerimeden Ya Rabbi bana nimet verdin ve beni salihlerden kıl diyerek dua ediyor. Bize Rabbimize dua, Ya Rabbi bizi salihlerden kıl. Koskoca Yusuf Aleyhisselam Ya Rabbi beni Müslüman olarak vefat ettir. Demek ki iman ölürken çok tehlikeli bir şey ki Yusuf Aleyhisselam diyor teveffeni Müslüman, Ya Rabbi beni Müslüman olarak vefat ettir ve elhakni bis salihin, beni salihlerden kıl diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Yine Talut'la Calut karşı karşıya geldiğinde şöyle dua ediyorlar. Talut'un ordusu Rabbena, ey bizim Rabbimiz, efri aleyna sabran, bizim ayaklarımızı sabit kıl, ve sabbit akdamena, ayaklarımızı sabit kıl, vensuruna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi bu zalim kavme karşı, Calut'un ordusuna karşı bizi muzaffer eyle diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların duaları şöyle kıymetli müminler, müminlerin duaları devamlı her namazın tahiyyatında okuyoruz. Devamlı okuyun Rabbena'yı. Geçen derslerimde de söyledim. Bu Rabbena duası önemli bir dua. Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da Rükn-i Yemani'den Hacer-i Esved'e doğru giderken bütün hacılar gür sesle Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar ve edkhilna cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya rabbel alemin. Nasıl, ne diyorlar? Ey Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi ateş azabından koru ey aziz, ey yüce, ey alemlerin Rabbi olan yüce Allah diyerek Cenab-ı Hakk'a dua ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki burada diyor bu Rabbena duası okunurken diyor 70 bin melek bu kimselere Ya Rabbi bunların dualarını kabul et, isteklerini ver diyerek Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine dua ederler, amin derler diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, ellerimizi semaya kaldırdığımız zaman Rabbena'lar okuyun. Allahümme inna nesta'inuk, Allahümme iyyâke na'budu'ları da kıymetli müminler okuyun. Yine Bakara'nın sonunda, son ikinci ayetinde Cenab-ı Hak iman etmeyi bize bildiriyor ve iman, Allah'a imanı, peygamberlere imanı, ament esaslarını bildirdikten sonra müminler şöyle dua ediyorlar. Gufraneke, Ey bizim Rabbimiz bizi bağışla ve Rabbena, ey bizim Rabbimiz bizi bağışla ve ileykel masir. Ancak gidişimiz, dönüşümüz sanadır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok ayat ilahiyede ve ileyhil masir ve ileyhi turcaun. Cenab-ı Hak mevzuları anlatıyor, anlatıyor ve diyor ki ey kullarım siz neye malik olursanız olun bana döndürüleceksiniz. Yani dünya kimseye kalmıyor kıymetli müminler. Firavunlar, Nemrutlar bunlar yeryüzüne hükmetmişler. Yeryüzüne hükmetmişler. Ve Firavun en de aşırı gitmiş. فَقَالَ اَنَا رَبُّكُمُ الْاَعْلَى diyor. Ben yeryüzünün en büyük ilahıyım diyerek Cenab-ı Hakk'a karşı meydan okuyor. O günün inançlarına diyor ki Musa Aleyhisselam siz ne olursunuz ben diyor yeryüzünün en büyük ilahıyım diyor. Cenab-ı Hak bunun rızkını da kesmiyor kıymetli müminler ama sonu ne yapıyor? Perişan oluyor. Kızıldeniz'de boğulup gidiyor. Nemrut ne yapıyor? Bir kör sivri sineğe dayanamıyor ve onu da o şekilde Cenab-ı Hak helak edip gidiyor. Ya dünya bunlara kalmamış. Dünya gelip geçici. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ve ileyhil masir ve ileyhi turcaun. Ey kullarım siz neye malik olursanız olun mutlaka bana dönecek. Hani cenazelerde selam verilirken inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya Rabbi muhakkak ki biz senden geldik yine sana dönücüleriz. Dünyaya kimse kalmaz. Dünyaya kimse kalmaz. Herkes ölecek kıymetli müminler. Can taşıyan herkes bir gün ruhunu Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine teslim edecek. Bu ruhlar da, bu canlar da bize emanet olarak verilmiş. Emanet olarak verilmiş. Cenab-ı Hak cümlemize almış olduğumuz emaneti güzel bir vaziyette Rabbimize geri iade edebilmeyi nasip ve müyesser. Elest bezminde Rabbimize söz verdik. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri de buyurdu. Ey kullarım ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde biz ne dedik? Kalu bela. Evet ya Rabbi sen bilakis bizim Rabbimizsin diyerek Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine söz verdik. Ve bu sözümüzü de kıymetli müminler kıyamet ruhumuzu Cenab-ı Hakk'a teslim edinceye kadar üzerimizde taşımak mecburiyetindeyiz. Çünkü bu canlar bize emanet olarak verildi. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cenab-ı Hak ne diyor? İnsanları ve cinleri ben ancak zatı akdesime kulluk etsinler, ibadetten zevk alsınlar diye yarattım bir Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. İnsanın ve cinlerin dünyaya yegane olarak gönderilmelerinin gayeleri Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine ibadet etmek, ibadetten zevk almak. İbadet kıymetli müminler yük olarak görmeyecek. Beş vakit namaz yük olarak görmeyecek. Severek gidecek. Severek gidecek, severek yapacak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Münafıkların alametlerinden bahsederken onlar da münafıklar da namaz kılıyorlar. Namazı üşene üşene kılarlar. Bu Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimedir. Bu nedenle namazı severek kılacağız, sadakalarımızı severek vereceğiz, oruçlarımızı severek tutacağız, haccımızı severek yapacağız, bir yük olarak değil, Cenab-ı Hakk'a şükran borcu olarak. Bir filcan bir insan, hani atasözü vardır, bir filcan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Ya bir insan bir kahve içiyor da 40 yıl hatırı oluyor da Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bizlere bütün nimetleri bahşetmiş. Müslüman bir ülkede dünyaya getirmiş, Müslüman bir anne babadan dünyaya getirmiş ve bütün nimetleri de bize bahşetmiş. Böyle nimetlere ne kadar şükretsek az kıymetli müminler. Rusya'da dünyaya geleydik veyahut da Amerika'da dünyada geleydik, başka bir Müslüman olmayan bir ülkede dünyaya geleydik. Acaba İslam'ı nasıl bulabilirdik? Kur'an'ı nasıl bulabilirdik? Kıymetli müminler, Kur'an-ı Kerim bilmeyenlerimiz varsa mutlaka Allah'ın kitabını öğrensinler, öyle gitsinler. Devrimizde her şey insana hizmet ediyor. Kur'an'ı öğrenmeden ahirete gitmeyin kıymetli müminler. Cenab-ı Hak çok çetin bir vaziyette hesabını soracak. Şimdi şu anda her şey serbesttir. Yasak bir dönem değil. 70'li 80'li yaşlarda insanların dönemlerinde yasaktı. Onlar mağaralarda, samanlıklarda Kur'an öğren ama şimdi Allah çok şükür ne güzel herkes Kur'an öğretmeye gayret göstermekte. Fakat öğrenecek insan bulamıyor. Öğrenecek insan bulamıyor. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim mutlaka öğrenin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Hayrun nas men teallemel Kur'an ve alleme. İnsanlar en hayırlı Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesi Rabbim cümlemize sana kapamak nasip müessir etsin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.